Yeni vatandaşlık yasası on yedi Aralık iki bin yirmi beşte yürürlüğe girecek. Eğer e, sınavı geçmişseniz, e, ülke dil sınavını veya geçerli sertifikanız varsa yüz seksen kredilik okul sertifikası, bu zamana kadar başvurmanız mümkün. Bir de e, Finlandiya'da yaşama süresini e, yeterli şekilde sağlamanız gerekiyor. Fin ile, Fin vatandaşıyla evliyseniz beş sene veya ilticacılar yine beş sene yaşamaları gerekiyor. Ama normal diğerleri sekiz sene Finlandiya'da oturum izniyle yaşamış olmaları gerekiyor. Bunlar e, başvurularını yapabilirler. Yeni kanun, çıkan kanun onlara etki etmez. Yeni kanunda ne var? Yeni kanunda gelir seviyesine artık bakacaklar. Yani geliri kontrol edecekler. Ayrıca bir de e, yılbaşına büyük ihtimalle yetişe-, yetiştirecekler, yetiştirecekler. Vatandaşlık testi çıkacak. O da onu geçmek çok çok daha zor. Fransa bile gelecek yılbaşından itibaren onlar e, ka-, kararnameyle bunu yürürlüğe koymuşlar. Ayrıca Fin-, Fra-, Fransa'da yani on sene oturum izni alacak kişiye de o şartı koymuşlar. Hem dili geçecek hem de onu geçecek. Fransız profesör diyor ki bunu gerçek Fransızlar bile bu testi geçemez. Çünkü kırk soru soracaklar. kırk sorudan otuz ikisini doğru cevaplamaları gerekiyor. Tarih, kültür, her şey, kanunlar, her şeylerini soracaklar. Bu Fransa'da da bu şekilde yürürlüğe girecek. Ee, Almanya'da var zaten. İsveç yine aynı şekilde gelecek sene yürürlüğe koyacak. Finlandiya'da koyuyor. Onun için yeni kanunda ayrıyeten bu Finlandiya'da gelir e, şartını koydular. E, bunda yani iltica edilene veya Finlandiya vatandaşının eşine de bu e, şekilde bu uygulanacak. Bu nedenle eğer dili geçmişseniz, dil sertifikanız varsa on yedi Aralık iki bin yirmi beşe kadar başvurun. Ama dili geçmemişsiniz, işte yaşama süreniz, süresi yeterli değil. Bunların başvurmasına gerek yok. Çünkü işleme alındığı zaman başvurduğun tarihteki şartlar gerekli. Boş boşuna paranızı çöpe atmayın. Bazıları soruyor, başvursam ne olur diye, olmaz. Evet, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.